Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Gürler, Tarihi Elektrik Fabrikası yalnız İzmir'in değil, ülkemizin sanayileşme sürecinin kilometre taşlarından biri ve aynı zamanda bu kentin hafızası olduğunu belirterek açıklamalarda bulundu.
Tarihi elektrik fabrikası ancak ve ancak yanı başındaki hava gazı fabrikası gibi yalnızca kültürel bir işlevle kullanılabilir durumdadır. Tüm bu kayıtlar ortadayken Tarihi Elektrik Fabrikası'nın üzerinde yer aldığı üç bin beş yüz otuz beş ada altı parsel Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tarafından kültürel tesis alanı olarak iki kez ihaleye çıkarılmıştır. Şimdi ise kültürel tesis alanı olarak ihaleye çıkarılan bu alan aynı idare tarafından ticaret turizm alanına dönüştürülmek istenmektedir. Adı geçen alanda ticaret ve veya turizm maksatlı inşa edilecek otuz katlı bina kent silüetini de bozarak endüstriyel mirasımızı yok etmekle kalmayacak. Bu değişiklik aynı zamanda mekanı kamusal anlamından ve işlevinden koparıp bir ticarethaneye dönüştürecektir.
Gürler, elektrik fabrikası arazisinin ticari olarak yapılaşmaya açılmasına karşı birlikte mücadele çağrısı yapıp izin vermeyeceklerini belirtti.
Ülkenin en zor yıllarında kıt kaynaklarla kamulaştırılmış bu tarihi değerimizin özelleştirme adı altında haraç mezat satılmasına İzmirliler olarak izin veremeyiz.
Başkan Mutlu, dünyada artık üretim yapılmasa bile fabrikaların kent belleği açısından önemli olduğunu vurgulayarak bu yapıların farklı işlevlerle değerlendirilip kamu alanına açılması gerektiğini ifade etti.
Bu bir miras. Bu mirasa bu kentli sahip çıkmak zorunda. Bu mekanın tekrar İzmir Büyükşehir Belediyesi elinde ve tekrar kamusal kullanıma açılması, kentin sanat hayatında, kültür hayatında gençlerin, çocukların, hepimizin kullanacağı mekan olarak hayata geçmesi gerekiyor.